üç, üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Toys Funtime Chapter birin modunu oynuyoruz. Video geçmeden önce kanalıma like, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi iki yüz bin abone bir oynayacağız. bir milyon abone de değilsin göstereceğim bir milyon like'ları. Bir oynayacağız. İzle like, abone olup bildirimleri bildirimleri açmayı. Şimdi videomuza geçelim. Zaten arkadaşlar söz vermiştim size ben Scary Toys Funtime Chapter birin neydi modunu oynayacağım diye sözümü vermiştim arkadaşlar videodayken ve modunu ne yapıyorum şu an oynuyorum. Zaten bu mod önceden çıkmıştı arkadaşlar ama videosunu hiç çekmedim. Scary Toys Funtime çekmediğim için arkadaşlar çekmedim arkadaşlar yani modunu. Yoksa çekerdim. Dim de ama abi bu niye kontrolleri bu kadar zor zor yapmışlar arkadaşlar bilmiyorum. Şu arkadaşlar bir tane daha modu var bunun, o modunu da oynamamı istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arkadaşlar ilk önceki modu. Diğer modunu bilmiyorum. Zaten reklam çıksa videoyu durdurup yine başlatıyorum. Hı. Ama reklam değil yani. Ekran kalitesine bakınca güzel. <clears throat> Hadi abi ya. Okey, buraları geç. Geç abi geç hadi. Tamam tamam ben Robotandısı anladım ama ben Robotandısı bilmiyorum ve oyunun niye sesi yok? Oyunun... Evet, oyunun sesi yokmuş. <clears throat> Hiçbir şey zaten kontrol etmeye gerek yok arkadaşlar. Siz, siz yokken ben her şeyi kontrol ettim ve her şey aynı. Şifreyi zaten gördük değil mi? Şifre aynı. İşte karşınızda Scary Toys Funtime'nin Chapter birin ilk modu lanetli Necmi bebek. Selam Necmi. Kanka görüşmeyeli yıllar oldu. Yıllar dediğime bakmayın arkadaşlar. Bir ay falan olmuştur yani Necmi bebekle görüşmeyeli. Şu tipe baksan çok sevesim geliyor yani. Ne sevesim lan? Nak sevesim geliyor ya. Ya hadi hadi abi. Başla. Ya abi anahtarı var. Ya hadi. Ya lan Necmi dalga mı geçiyorsun? Versene. Ya lan ya versene. Ah. Tamam arkadaşlar kalktık ya. Sonunda yani ya. İki saattir uğraşıyorum arkadaşlar ama boş verin. Yani elektriği buradan direkt alsak mı yoksa açalım mı? Açalım. Arkadaşlar. Okey, şimdi gidip şuraya şuraya bağlayıp sonra diğerine bağlayacağım.
Yani ben oraya gidene kadar iki saat olur ya. Hadi. Hop. Tamam. Oldu arkadaşlar. <clears throat> Zaten arkadaşlar videonun başında gördünüz ya. Videonun başında yazıyordu ya. Ya Necmi bebek modu yazıyordu arkadaşlar videonun başında. Necmi bebek modu yazıyordu arkadaşlar. Neyse gidelim şuradan. Burada skip diye bir şey var mı? İnşallah vardır çünkü ben burayı yapamıyoruz ve evet skip diye bir şey var. Mısın on dört. Hadi bırak dört. Hadi bize at. Bakın burada camlar batıyordu, o yüzden yavaşız. Bıraksana abi bizi ya. Of. Çok sıkıntılı bir yer. Burası. Burası arkadaşlar yani. Oyunun niye sesi yok? Bir bakayım ayarlardan. Diyecektim de. Oyunun abi ses kalitesi gitmiş arkadaşlar. Sıfır. Ses sıfır. Abi sen gene mi geldin ya? E geldim kardeşim, ne olmuş? Abi aylar sonra gene geldin sen. Hatta yıllar, hatta günler, günler geçti abi sen seni görmeyeli. Sadece üç gün geçti kardeşim. Evet abi üç gün geçti ama bize çok geliyor abicim. Seni hiç özlemedik. Ne? Özlemediyseniz ne konuşuyorsunuz lan? Bizi özlememiş ya arkadaşlar. Neyse boşver. Abi işler nasıl gidiyor ya? Abone olup like atıyorlar mı bari? Evet sanırım like atıp abone oluyor, abone oluyorlar. Sanırım boş verin. Zaten sanırım duydunuz arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açın ha. Açmayanlar da şimdi yapabilir zaten. <clears throat> Ya abi sizinki bir dakika, benimki on beş dakika. Değil mi? Şimdi hepsini koyalım arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Koyduysan hadi kırmızı elimi yetir. Ya makine hadi. Ayşe makine kırmızı elimi yetirene kadar kadar bekleyelim. Ah, oh be, sonunda yetirmeyi başardım makine. İki saattir seni bekliyorum ya. Yarın arkadaşlar bunun mobil versiyonunu bitireceğiz. Scary Toys Funtime'nin. Yani zaten Poppy Playtime benzer modlar hep çıkıyor arkadaşlar. Diğer modunu eğer bu, bu video çok like geldiğinde oynayacağım bunun diğer modunu arkadaşlar.
Az like gelirse az. Bu arada arkadaşlar siz Roblox hapishane videolarını çok beğeniyorsunuz. O zaman hapishane videosu artık çekeceğim Roblox'ta. Şu elektriğimizi alalım. Böyle de alınıyor galiba. Benim almışım, vermişim. Abi görmeyeli beş yıl oldu. Ne diyorsun sen? Ay ben şarkı kuracağım da. Neyse boş ver. Boş verin arkadaşlar, hemen şu elektriği halledelim. Ya, ya hadi bırak beni. Heh. Ya hadi olsana be. Ya bıraksana. Oh, durun arkadaşlar. Ya bitirip geleyim arkadaşlar ben. Aha da oldu arkadaşlar. Sonunda ben bitirdim. İki saati bitirememiştim arkadaşlar, bitirdim. Sıradaki oyun beşinci oyun arkadaşlar. Çok dikkatli olun, ses falan filan yok. O yüzden birazcık dikkatli olun. Şuraya, şuraya kadar gelin. Mesela. Ya hadi. Okay, stop. Bu oyunu biliyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım yüzden. Oyunu bilmemezlik ne yapalım? Yapmayalım. Sarıya kadar geldim arkadaşlar. İçimden bir ses yine şimdi dönecek dedi ve evet döndü. Bildiğim gibi. Buraya geldik arkadaşlar. Mavinin yanına geldim. Zaten öyle düşünüyordum ve gene ya abi konuşurken hep aramıza giriyorsun. Geldim. Arkadaşlar sıkıntılı dedik. Çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Yani sarının yanına gittim. Abi bir, bunun bir arkası gelmiyor. Geldim. Tam da geldiğim an. Tamam. Tamam hadi. Döndü. Geçtim. Bitirdim. Of ya, bir dahaki sene artık. Evet, bir dahaki seneye kankam. Buradan gidelim. Okey, buraya geldik. Geldik, bölüm sonuna doğru gel yaklaştık arkadaşlar. Oyunu bildiğimiz için çok kolay zaten. <clears throat> Arkadaşlar orada elektriği yaptım ya. Çok iyiydi yani elektriği yapmak. Videoda niye durdurduğumu sorarsanız zaten elektriği bir de siz diyeceksiniz yine. Video çok uzun sürüyormuş arkadaşlar. O yüzden ben kapattım videoyu normalde. Normalde açıktı. Neyse şunu çekelim. Abi şunu şuradan o bir. Şunu şuradan çeksene. Çeksene abi. Ya hadi çeksene be.
Tamam. Bunun bir taktiği vardı arkadaşlar. O taktiği deneyeceğiz. Eğer arkadaşlar Poppy Playtime'ın Necmi Bebek modunu bulamadıysanız Scary Toys Funtime'nin Necmi Bebek modu var arkadaşlar. İsterseniz adını zaten yazacağım oraya arkadaşlar. Şu an adını bilmiyorum. Videodayken nasıl adını bileyim ya. Unuttuk yani. Şuraya elimizi nasıl atacağız ya? Hah. Ha bak ya bak gene durdurmamı istiyor videoyu. Hah. Tamam arkadaşlar, durdurmamıza gerek kalmadı. Şunu açtım. Şunu da. Dur ya. Ya. Abi açmışım. Şimdi gideceğim. Ve işte bam. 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 Okey, bitti, bitti arkadaşlar. Ay niye hep ses bu kadar yani kısık ya? Ses kısık olmuyordu. Hemen gidelim arkadaşlar. Ya hep videolarda ses kısık bakayım. Ya ses çıkmış arkadaşlar bunun. Oyunun sesi yok ya. Hiç oyunun sesi olmuyor. Gibi de ben aşağıya mı ineceğim? Oo, ben aşağı inene kadar video bayağı uzun sürer. İsterseniz kapatayım arkadaşlar, aşağı ineyim. Oh be, bu da son merdiven. Yemin ederim içim soğudu şu merdivenleri geçerken ya. Bir merdiveni çıkıyor, bir belası çıkıyor. Abi neye ben... Kontrolleri bayağı zor ama oyunun. Yani bunu anlayın. Evet, kontrolleri çok zor olacak zaten. Geçelim şuraya. Şimdi bekleyelim oyuncağımızın olmasına. En sonunda artık video dolarsa. Okey arkadaşlar, geldim en üst kata. Şimdi bekleyelim oyuncağımızın olmasını. Hadi bakalım. Hadi abi ya. Hadi oyuncağım hemen olsun ya. Niye o yanıp yanıp sönüyor? Ha, oyuncağım birden çıkmış bile arkadaşlar. Neydi adı ya? Bunun pamuk muydu? Bir şeydi, adını koymuştuk ama unuttum arkadaşlar. Yani. Diğerini çabuk hatırlıyorum yani. Poppy Playtime'dakinin adı Rüya. Bundakinin adını unuttum. Pamuk ayıcık pembiş olsun.
Yavaş yavaş inelim olabilir. Hadi abi. Hadi kırmızı ol. Gelmedi mi daha? Okey. Aldık, koşun aşağıya. Aşağıya koş abi. Aşağıya. Koşun. Şimdi oyuncağımızı alıp, çünkü videoyu bitireceğiz. Oyuncağı alıp videoyu bitireceğim. Hey gel buraya ayıcık. Tamam. Şimdi hadi bakalım Necmi bebeğin işini bitirelim. Hadi oyuncağımızı koyalım. Tamam koydum. Hadi okut. Okut loadın loadın. Hadi okey de. İşte. Necmi bebek. Bu ne oğlum arkadaşlar, çok kırmızı olmuş bu. Hemen kaçalım bundan. Hadi hadi abi hadi. Kaç kaç abi kaç kaç. Dokun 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 kaç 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 abi. Necmi bebek geliyor arkadaşlar, hemen kaçalım. Çok korkuyorum ya. O neydi arkadaşlar, şeytan olmuş Necmi bebek. Necmi kanka niye şeytan oluyorsun ya sen? Neyse. Neyse arkadaşlar hemen videoyu bitirmemiz lazım. Necmi bebeği öldürünce. Hı. Ya, o neydi lan? Necmi bebek geliyor arkamızdan. Kaç, kaçın arkadaşlar kaçın. Kaç abi kaç. Kaç yani. Gelme. Gelme Necmi bebek. Necmi gelme kankam benim. Güzel kankacığım. Ne geliyorsun ya? Arkadaşlar arkamda hala Necmi bebek ya. Ya abicim gelme. Gelme üstüme. Şu kapıyı aç. Gidelim şuradan. Böyle. Buradan. Buradan. Buradan kapı kapalı. Hadi abi Necmi bebek geliyor. Ah açıldı. Açıldı son anda son anda. Kaç kaç abi Necmi bebek geliyor. Hemen. Hemen öldürelim abi şunu. Necmi bebek. Bay bay. Bay bay abi. Yes. Bay bay Necmi bebek. Geri döneceğim. Ha ha dönersin. Hemen şu yıldıza gidip videoyu bitirelim arkadaşlar ya. Çok korktum. Necmi bebek arkamızdan bir anda geldi ya. Neyse ki işi bitti.
Hemen gidelim şu yıldızımıza. Heh. Videoyu bitireyim ya. Sonunda Necmi bebek modunu da bitirdik arkadaşlar yani ya. Ama üzüldüm. Yani Huggy Wuggy'nin ölümünden sonra Necmi bebek, sonra da tavşan karışımı bir şey. Yani abi öldürdüğümüz bayağı kişi var ya. Hadi bakalım. Geldik, yıldız bağladı bu. Orada da mı yıldız vardı ya? Bilmiyorum, burada gene yazılar var. Git Poppy'yi kurtarma diyorlar. Hain Poppy'yi. Bize bir de yalanlarını yaptı ya arkadaş, hain Poppy'yi kurtarmayın diyorlar. Zaten kurtarmak istemiyorum. Ama onu açmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şuraları geçelim hemen. Okey, burası chapter ikinin başlayacağı yer. Hmm, buralarmış. Şu kapımızı açıp hain Poppy'yi çıkartalım. Hadi abi. Ya niye abi bunu çıkarttım ben? Doğru ya, John Casey. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Scary Toys Funtime Chapter birin Necmi bebek modunu oynadık. Sağdan soldan çıkan videoları unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.